bir virgül bir milyonun üzerinde ilave istihdam sağladık. İşsizlik oranımızı yüzde sekiz buçuk seviyesine indirdik. Asrın felaketi altı Şubat depremlerinin yaralarını sarmak için son iki yılda yaklaşık yetmiş beş milyar dolarlık kaynak kullandık. Geçtiğimiz haftalarda yüz bir bininci konutun anahtarlarını hak sahipli kardeşlerimize teslim ettik. Kalan iki yüz elli iki bin konutun inşasını da inşallah yılbaşına kadar bitireceğiz. Depremin sebep olduğu ağır faturaya rağmen bütçemizi kontrol altında tuttuk. Mali disiplinden taviz vermedik. Enflasyondaki düşüş hızlanarak devam edecek. Enflasyon düştükçe alım gücü daha da artacak. Bunun olumlu etkisini de emeklimizden işçimize, memurumuzdan öğrencimize seksen beş milyonun hepsi bizzat hissedecek, görecek, bundan inşallah istifade edecek. İnşallah biraz daha sabredecek ve hedeflerimize ulaşacağız. Değerli kardeşlerim, ekonomide ve demokraside elde ettiğimiz tüm bu başarıları reform irademizin sürekliliğine borçluyuz. Ülkenin ve dünyanın içinde bulunduğu şartlar ne olursa olsun reform irademizi daima canlı tuttuk, tutuyoruz. Reform çalışmalarımızı aynı zamanda kendimizi yenilemenin, milletimize yeni şeyler söylemenin, ülkenin önüne yeni hedefler koymanın temel zemini olarak görüyoruz. Bir defa şunu belirtmek isterim ki yirmi iki yılı aşkın süredir iktidarda bulunan bir kadro olarak en büyük korkumuz kendi statükomuza teslim olmaktır. Bu anlayışla Türkiye Yüzyılı Reform Programı'nı hazırladık. Kapsamlı reform planımız sayesinde ülkemizin büyüme potansiyelini ve verimliliğini artıracağız. Dünya Bankası'nın üst orta gelir grubunda yer alan Türkiye böylelikle yüksek gelirli ülkeler ligine yükselecektir.
Şimdi programımızın genel çerçevesini burada sizlerle kısaca paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, reform programı ile ülkemiz için öncelikli olarak belirlediğimiz alanlarda önemli atılımlar yapacağız. Ekonomik dönüşüm, yeşil ve dijital dönüşüm, sosyal politikalar, yargı ve temel haklar, siyasi ve idari düzenlemeler olmak üzere beş sütun üzerine inşa ettiğimiz reform programımızı ülkemizin ve milletimizin beklentilerine cevap verecek bir anlayışla hazırladık. Ekonomik dönüşüm planıyla güçlü, sürdürülebilir ve kapsayıcı büyümenin temellerini sağlamlaştıracak yeni tedbirleri devreye alıyoruz. Kamu yönetiminde mali kuralları güçlendirecek, kamu harcamalarında disiplini koruyacağız. Vergide adaleti ve etkinliği güçlendirmek amacıyla çok kazanandan çok alma prensibiyle kamu gelirlerini artıracağız.